Güneş yükselen ya da ay burcu ikizler olanlar, tepeden tırnağa, ruhsal, fiziksel, hayatınızın pek çok noktasında gerçekten değişerek gelişeceğiniz enerjilerle karşı karşıya olduğunuz bir haftadasınız. Hafta boyunca ertelediğiniz pek çok kararı alabilir, sakin tavrınızı, sizi sakin kalmanız için uyaran gerçek dostlarınızın tavsiyelerini dinleyerek aleyhinize gelişen pek çok şeyi lehe döndürebilirsiniz. Bitti dediğiniz bir işinizde yeniden başlangıçlar yapabilir, umudunuzu kestiğiniz ilişkinizle ilgili araya giren doğru insanlar vesilesiyle barışmalar yaşayabilirsiniz. Kötü alışkanlıklarınızı sizi üzen, kıran, olmadığınız şekilde yansıtan her türlü davranışınızı geliştirebileceğiniz enerjiler söz konusu. İsterseniz yaparsınız. Yeter ki kendinize inanarak hareket edin. Bu güçlü dönüştürücü enerjiyi hayatınızın karanlık noktalarından tam anlamıyla uzaklaşıp aydınlığın gücüne kavuşmak için değerlendirebilirsiniz. İşinizle ilgili konularda haftanın ilk iki günü ufak tefek aksaklıklar, bir takım problemler biraz yorucu olabilir sizler için. Ne olursa olsun profesyonelliğinizi gölgeleyecek duygusal yaklaşımlar içerisinde olmamalısınız. Finansal konularda ise gökyüzü özellikle alacak verecek tartışmalarından hafta boyunca uzak durmanızın olumlu sonuçlarını alacağınıza işaret etmekte. Sağlıkla ilgili konularda ise endişelerinizden sizi uzaklaştıracak güzel haberlere hazır olun bu hafta. İşle ilgili noktalarda yüksek hedefleri olan insanlardan işbirlikleri teklifleri alabilirsiniz. Fikir hırsızlıklarına ve gizliliğe karşı dikkatli olmanız önem taşımakta. Özel yaşamınızda ise yeniden huzurlu günlere merhaba demişken ilişkiniz aşkla, sevgiyle, emekle barışmayı beraberinde getirirken sizi kendi öfke ve hırslarının bir parçası yapmaya kalkan yakınlarınız dahi olsa dinlememeli, güzelliklerin çok çabuk elinizden gidebileceği gerçeğini geçmiş deneyimlerinizden hatırlayarak hareket etmelisiniz. Bu dönüştürücü enerjiye önce kendiniz inanın. Yapabileceklerinizi belirleyin ve daha cesur kararlar almaktan, uygulamaktan çekinmeden ilerleyin. Hafta boyunca sürpriz gelişmeler, tıkanıp kaldığınız pek çok noktada istikrarı, güzellikleri, özgürlüğü beraberinde getirecek sizlere.